Merhaba dostlar, Uzman Kripto kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle efsane boğanın yıldızı olabilecek bir coin Aptos'u konuşacağız. Aptos çıktığı günden beri, borsalarda listelenmeye başladığından beri hep takibimizde olan bir coin'di. Alım hedeflerimizi belirlemiş ve bu hedefler doğrultusunda hiç hedeften şaşmadan tamamen planlarımıza uyarak hareketimize devam ettik arkadaşlar. Şu anda yaklaşık yüzde altı yüzlük bir kazanç elde ettik. Peki bizler Aptos alırken hangi hedefleri düşünerek aldık? Aptos'taki potansiyeli bu videoda hep birlikte değerlendirelim istiyorum. Yarın ve ondan sonraki gün tekrardan inceleme videolarımız olacak ve bu videolar birbirleriyle bağlantılı olacak. Yüksek kazanç potansiyeli olabilecek videolar olduğu için kesinlikle YouTube kanalımı takip etmenizi ve bildirimleri açmanızı istiyorum arkadaşlar. Beni Twitter hesabımdan da takibe alabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmek istiyorsanız bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmında gerekli linklere ulaşabileceksiniz. Bu videomuz yine airdroplu bir video olacak. Bu videoyu izledikten sonra bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmında kırmızı zarf linkine tıklayarak airdroplarınızı alabilirsiniz. Yani ücretsiz coinlerinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmında kırmızı zarf ibaresi göreceksiniz. O kırmızı zarf linkine tıklayıp bilgileri doldurduğunuzda hesabınıza otomatik bir şekilde yansıyacaktır hediye coinleriniz. Bu arada uzman kripto nokta org haber sitemiz aktif edildi. Zaten paylaşımları Twitter hesabımdan beni takip edenler görecektir arkadaşlar. Eğer sizler de güncel ve yeni haberlerden faydalanmak istiyorsanız kesinlikle uzman kripto nokta org haber sitesini takip etmenizi tavsiye ederim. Bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmında zaten linkleri mevcut olacak. Düzenli bir şekilde takip eder ve bildirimleri açarsanız sizlerin yararına olacaktır arkadaşlar. CoinMarketCap'e geldiğimizde Aptos'un yirmi altıncı sıralara kadar yükseldiğini görebiliyoruz. Bu muhteşem bir yükseliş arkadaşlar. Gerçekten market cap'ini inanılmaz bir şekilde arttırdı son bir ay içerisinde. Aptos bu ayı sezonu içerisinde E T H'ını geçmesi ve kendine yeni E T H edinmesi oldukça güzel bir durum arkadaşlar. Yani aslında potansiyelini bizlere gösteriyor diyebiliriz. Peki Aptos'taki potansiyel nedir? Aptos'taki potansiyel kesinlikle projenin kalitesidir. Aptos'un bir Layer bir projesi olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Kendi ekosistemine sahip olan bir proje. Coin topluluğu, proje topluluğu ve ekosistem oluşuyor arkadaşlar. Birçok coin Layer bir projesi ama Aptos bunların en iyilerinden diyebiliriz. Yeni çıkmasına rağmen çok iyi performans sergiledi. Bizim zaten yüksek hedeflerimizin olduğu bir coin'di ve bunu aslında yaşamış olduğumuz bu mini fragmanda bile kendini belli etti arkadaşlar. Şimdi TradingView'e gelerek bu yükselişi değerlendirelim. Alım bölgemiz üç ve üç buçuk dolar arası olduğunu görebiliyorsunuz. Alım hedefleri ve sepet videolarımızda ve paylaşımlarımızda değindiğimiz bir Alım hedefi bölgemizde arkadaşlar. Hem ApeCoin'de hem de Aptos'ta üç dolar ilk alım hedefimizde. Şimdi yarınki videoda ApeCoin'den de bahsedeceğiz. Ondan sonra Sui Network'ten de bahsedeceğiz arkadaşlar. Bu önümüzdeki iki videoda oldukça önemli olacak. Bunu tekrardan hatırlatmakta fayda var. Bu tepki alacak bölgeleri analiz edebilmek, özellikle nokta atışı analiz edebilmek oldukça zor arkadaşlar. Kolay bir durum değildir. Ama birçok coin'de bizler nokta atışı alım bölgelerimizden aldığımızı ve oradan sonra da yükseliş trendinin başladığını, bir mini yükseliş olsa bile bizlere çok güzel kazandırdığını zaten hepiniz görüyorsunuz ve izliyorsunuz. Bunları yaşayarak deneyimliyorsunuz. üç üç buçuk arası bizim alım hedefimize geldiğinde alım işlemlerimizi gerçekleştirdik ve ondan sonra çok güzel bir yükseliş trendiyle birlikte güzel yükselişler gerçekleşti arkadaşlar. Buradan yükseliş devam eder mi? Bunu hep birlikte göreceğiz. Ama benim için yeterli bir seviye midir? Şimdi cüzdanımın iki kısmıyla alım işlemleri gerçekleştiriyorum. Bunu zaten sizlere daha önceden de söylemiştim. yüzde yetmişlik ve yüzde otuzluk kısmı. yüzde yetmişlik kısmıyla uzun vadeli altcoin sepetlerimi oluşturuyorum. Alım hedeflerime gelen altcoin'lerde alım işlemlerimi gerçekleştiriyorum. yüzde otuzluk kısmıyla da scalp işlem, yani kısa süreli işlemlerimi gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Bu tarz yükselişlerde, kısa süreli yükselişlerde sermayemi katlama yolunda ilerliyorum. Scalp işlem için ayırdığım bakiye ise benim için artık yeterli seviyeye ulaştığı için buradan kar alım işlemini gerçekleştirdim arkadaşlar. on beş ile yirmi dolar arası çok güzel bir kar elde ettim. Neredeyse beş x altı x arası bir kar elde etmiş oldum. Bundan sonra geri gider mi? Geri gitse bile benim için çok büyük avantaj olacak. Çünkü buradan almış olduğum karla tekrardan buradan almış olacağım ve artık ortalamamı çok daha aşağı düşürmüş olacağım aslında ve benim için mükemmel bir fırsat olacak. Aptos'un potansiyelini ben zaten çok önceden analiz etmiştim arkadaşlar. beş doların altında Aptos aslında oldukça iyi fiyatta bir Aptos'tur. CoinMarketCap'e baktığımızda dolaşımının aslında yine düşük olduğunu görebilirsiniz ama piyasaya sürme bakımından, yani sürülme bakımından yine çok yüklü miktarlarda sürülebileceğini düşünmüyorum. Yani vesting'ine baktığımızda ve yol haritasına baktığımızda herhangi bir tehlike oluşturacak bir durum göremedim arkadaşlar. Tamam, aydan aya kilit açılımı mevcut ama bu bizi etkileyebilecek kadar büyük bir kilit açılımı değil. Bunu söylemekte fayda var. Aptos'taki boğa hedefim yüz doların üzeri. Bunu söyleyeyim. Yani ben yüz elli dolarlık bir hedef bekliyorum ama artık boğanın durumuna doğru ben kar alma işlemlerimi gerçekleştiririm. Gerçekten de yüz doların üzerine çıkacağını düşünüyorum ben Aptos'un arkadaşlar. yüz doların üzerine atarsa zaten kısa süre içerisinde de yüz elli dolarları görebileceğini düşünüyorum. yüz dolar üzerinde ben tetikte bulunurum açıkçası Aptos'ta. Zaten ayı sezonunda bile yirmi dolarlara gelen bir Aptos'tan bahsediyoruz. iki yüz dolarları bile görse şaşırmayacağım arkadaşlar. Bunu net bir şekilde söyleyeyim sizlere. Aptos yeni çıkan bir coin olmasına rağmen ekosistemi o kadar büyük ki, o kadar büyük ki geçmişte çıkmış olan birçok coin'in ekosisteminden daha büyük bir ekosistemine sahip arkadaşlar. Yeni çıkmış olmasına rağmen. Bana göre boğanın en iyi coinlerinden biri olacak Aptos. Aptos'la birlikte birkaç coin daha var. Mesela Sui gibi daha çıkmadı ama çıkacak ve güzel işler başaracak. Daha çıkmadan inanılmaz güzel ekosistem oluşturmaya başladılar ve Gerçekten geleceği olabilecek projeler bunlar arkadaşlar. Ekosistem oluşturmak hiç kolay değil. Kolay gibi gözükmesin sizlere. Bu ekosistemi oluşturabilmek için milyarlarca dolar paralar harcanıyor arkadaşlar. Ki sadece bundan ibaret değil. Hemen diğer sayfaya geçelim. Devamı da burası. DeFi ve N F T'lerden devam ediyor. İki sayfa ekosisteme sahip. Ki bunlar da güncellenmemiş versiyonlar arkadaşlar. Tarihi görebilirsiniz. Çok daha fazla, çok daha ileri giden bir ekosisteme sahip şu anda Aptos. Bu ekosistemin büyüklüğünü ve potansiyeli fark eden PancakeSwap ne yaptı? Hemen Aptos ağını kendine entegre etti. Yani Aptos kullanıcılarını kendine çekebilmek için hemen entegrasyon işlemlerini tamamladı arkadaşlar. Bundan sonra PancakeSwap Aptos ağı üzerinde de çalışacak. PancakeSwap'ın bu arada potansiyelini bilmeyenler için şunu söyleyeyim. Önümüzdeki boğada yine birçok proje PancakeSwap üzerinden yürüyecek ve PancakeSwap'ın fiyatı inanılmaz güzel yerlere gelecek. PancakeSwap da bizim göz ardı edebileceğimiz bir proje değil arkadaşlar. PancakeSwap'ın incelemesini de önümüzdeki videolarda yapacağız ve PancakeSwap üzerinde de alım hedeflerimizi belirteceğiz. Şu anda bence fiyat olarak zaten oldukça güzel fiyatta. Kazanç sadece Aptos'tan elde edilmez. Ekosisteminden de elde edilebilir arkadaşlar. İsterseniz ekosistemindeki projelere katılarak, testnetlere katılarak bunlardan airdroplar da alabilirsiniz. Aptos airdrop dağıttı bitti gibi bir şey söz konusu değil. Ekosistemi sürekli gelişiyor ve sürekli yeni proje çıkıyor. Ve gerçekten ciddi yatırımlarla gerçekleşen projeler içlerinde yer alıyor arkadaşlar. Aptos gerçekten çok büyük arkadaşlar. En büyüğü mü bilmem ama gerçekten çok büyük olduğunu söyleyebilirim. Bu ayı sezonunda bile beklentilerimizi karşıladı, ne yapabileceğini gösterdi ve boğada aslında nerelere gidebileceğini, bizim beklentilerimizi karşılayabileceğini aslında bizlere söyledi bu yapmış olduğu yükselişle. Layer bir projelerinin en büyük artısı da budur arkadaşlar. Geliştirmek inanılmaz zordur ama arkasında sağlam bir ekip varsa başarıya ulaşırsın. Bu başarıyla birlikte ekosistemin büyür ve bu ekosistemle birlikte bu başarı yine senin coin'ine ve projene yansır. iki veya üç tane sağlam Layer bir projesi altcoin sepetlerinizde olmazsa olmaz olacak arkadaşlar. Aptos bunlardan bir tanesi benim için. Bu kısa süreli yükselişte bile yüzde altı yüzlük bir kazanç kesinlikle küçümsenmeyecek bir kazanç arkadaşlar. bin dolar alsanız altı bin dolar, on bin dolar alsanız altmış bin dolar paranız olacaktı. Scalp işlem yapanlar için bile bu hedefler oldukça güzel hedefler. Benim alım bölgelerim hem uzun vadeli yatırımcılar için hem de scalp kısa vadeli yatırımcılar için oldukça güzel kazanç bölgeleri arkadaşlar. Çünkü ben cüzdanımı ikiye ayırarak her ikisini de kullanıyorum ve bu hedefleri de buna göre belirtiyorum. Benim belirtmiş olduğum alım hedefleri, benim yapmış olduğum alımlar hem uzun vadeli hem de kısa vadeli kazanç bölgeleri. Eğer Aptos takibinizde değilse kesinlikle takip listenize alın arkadaşlar. Aptos'u ilk defa görüyorsanız kesinlikle takip listenize alın.
Aptos'u takip ediyorsanız veya alamadıysanız yeni takip listenize alın ve hedefleri tekrardan bekleyin arkadaşlar. Buradan tekrardan bir düşüş trendiyle birlikte aynı seviyelere gelebilme ihtimali var. Aynı seviyelere gelmese bile beş dolar ve altının gelme ihtimali var. Bununla birlikte en azından yine güzel alım fırsatları sizlere sağlayabilir. Zaten alım yapmış olan arkadaşlar güzel kazançlar elde ettiler. Uzun süreli bekleyecek arkadaşlar ise çok güzel kazançlar elde edecek. Ben buna inanıyorum zaten. Aptos diğer boğanın yıldızlarından olacak ve çok iyi fiyatlara ulaşabilecek potansiyele sahip bir coin arkadaşlar. Bununla birlikte birkaç ekosistemli coin daha var. Onları da incelememizi alacağız. En az iki veya üç ekosistemli coin altcoin sepetinizde bulunması gerekiyor arkadaşlar. Geçen boğadan hatırladığınız Solana gibi. Çok iyi yükselme potansiyeline sahip olacak coinler olacak bunlar ve alım bölgelerinde ise en diplerden alabileceğimiz coinler olacak. Yüksek X'leri ve yüksek kazançları bu şekilde elde edeceğiz arkadaşlar. Yarınki videoyu kaçırmamak için YouTube kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmek istiyorsanız bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmında linkleri mevcut olacak arkadaşlar. Kırmızı zarflı ödüllü bir videomuzda arkadaşlar. Bu kırmızı zarfı alarak yani ücretsiz coinlerinizi bu videonun yine açıklamalar ve yorumlar kısmından alabilirsiniz. Kırmızı zarf ibaresini göreceksiniz. O linke tıkladığınızda gerekli bilgileri doldurduğunuzda hediye tokenlarınız sizlere yansımış olacak. Sormak istediğiniz bir şey varsa bu videonun yorumlar kısmına sorabilirsiniz. İncelememi istediğiniz projeler varsa yine benden talepte bulunabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar.